Evet. Aydamayı içine çeken kara delik otuz iki enlemden kırk iki boylamdan hareketle dairesel kırk megaton güçle saatte on iki bin kilometre hızla dönüyorsa... <laughs> Ay bayılıyorum baloncuklara. <laughs> O zaman dört yüz seksen bin megatonluk bir patlama etkisiyle yeni bir kara delik yaratabilirim. <laughs> Evet ya, sonunda buldum. <laughs> Zevk aldığın metotla çalışırsan başarıya ulaşırsın. <laughs> Ya bayılıyorum baloncuklara, bayılıyorum. Ama artık masama geçip çalışmalıyım. Çok çalışmalıyım. Aydamayı kurtarmalıyım. Ulaşmalıyım. Dayanamıyorum. Çok güzel. <laughs> Ama gitmem lazım. Masama gitmem lazım. Evet evet gitmem lazım.